yirmi sene nasıl mı kaldılar? Hırsızlıkla kaldılar. beş ton bilmem nerede esrar ıvır zıvırı getirdiler geldiler. Nerede kaldılar bunların hesabı? O beş yaşındaki, altı yaşındaki kız çocuğuna araştırsana arkasına.
altı yaşında kız çocuğunun evlendirilmesini diyorsunuz değil mi?
Hayır ben onu ben hayır zaten anlarlar onlar onu. Hepimiz çocuk, çoluk çocuk sahibiyiz. Torun toprak sahibiyiz. Allah muhafaza, Allah korusun. Öyle bir şey olmuş olsa ben bitiririm yani kendime yani. Bu ne ya? Herkesi küfreder. Herkesi küfrediyor zaten. Böyle bir yönetim olmaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yılbaşından sonra enflasyonun boynunu kopartacağız demiş.
Kendi boyunu kopacaklar. yedi, on beş Haziran'da seçimde.
Kim kopartacak?
Halk koparacak.
Kötü mü ekonomi?
Kötü tabii bunları. Geçen sene bu zamanda mazot yedi liraydı. Şimdi yirmi lira, yirmi beş lira.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Geçen sene, geçen sene ekmek iki liraydı, beş lira.
Geçen sene kahve elli liraydı, şimdi iki yüz lira.
iki yüz lira. Evet. Bak benim yaşım yetmiş. Ben böyle bir yönetim görmedim hayatımda.
AK Parti'ye oy verdiniz mi hiç?
Ay ne vereyim AK Parti? AK Parti'ye oy mu verilir ya? AK Parti'ye oy vermek demek idamlık demektir. AK Parti öyle bir AK Parti yani. Herkese üçer beşer maaş verirler. Emekliye, asgari ücrete pazarlık yapmak kalkarlar. Ne pazarlık yapıyorsun ki? Sen ekmeği kaç para yaptın? Asgari ücreti kaç para yaptın? Mazot bugün kaç paradı? Geçen sene kaç paradı? Onu göre hesap etsin, alsınlar için maaşı yapsınlar parasını. Ama kendi ceplerine dolduruyorlar arkadaşlar. E bu halk bu şekilde olursa seçilir hırsızlıkla, ondan bundan seçilir. Parayla seçilir. Para da açacaklar. Ömür billah vermedim, vermem de. Yani boynuma ipi geçiririm, yine vermem. Bu ya bu adamlar oy mu verilir ya? Bu adamlar Türkiye'yi satmaya gelmişler, yönetmeye değil. Zaten sattılar ülkeye.